Hayır otur.
Hayır çıkartma, otur yerine. Efe ne yaptı? Ab abla.
Anam. Yaktı bu.
Efe kaç kaç, mutfağa, banyoya kaç.
Buralar kaygan.
Eyvah. Eyvah Allah'ım ya Rabbim. Tamam bitti oyun. Kızacağım size. Hadi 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 hadi. Korkma bak, korkma abi korkmuyor.
Gel gel yanıma gel, korkma.
Hadi bakalım patlatalım.
Bir, iki,
İki, üç. <laughs> Parti resmen fiyasko. <laughs>
bir. Acaba bunu söküyor muyuz ya?
Hayır hayır hayır, çeviriyorsun.
Bir, iki.
Korkma anneciğim, korkma, bir şey olmayacak. Ay her yer, her yeri de yapış yapış Allah'ım.
Arkadaşlar. Deniyorum. Bir bakayım.
<laughs> Efe çekil, teyzen geliyor.
Allah.
Efe Tubi geliyor, Tubi.
Arkama gülmeyin ama lütfen.
Tubi geliyor Efe.
Acı çekiyoruz burada. Acı çekiyoruz. <laughs>
Acılar ne acılar çektim.
Doğum günü oldu.
Bak teyze bir de ters takla at bakalım.
Ters takla atabilir misin?
Ters takla at.
Dene.
Ta Emir, Emir de geldi. <laughs> Bir daha ters takla at bakayım nasıl atıyorsun. Ters takla at, ters takla. <laughs> Güzelce batır.
Düşününce bile midem bulanıyor.
Hadi. Minicik batırma istemiyorum. Heh.
Tamam daha ne kadar batırayım ya?
Tamam.
Ben bakayım.
Yemedim midem bulandı. Böyle düşününce midem bulanıyor.
Tamam gözlerini kapat.
Hadi.
Bu ne ya?
Ya Tubi ablanızın telefonu bozulmuş olabilir.
Yetmedi, daha da dökmeye çalışıyorum. Allahu Ekber. Allah Bismillahirrahmanirrahim.
Anneciğim, insanüstü hapşuruyorsun, farkında mısın?
Böyle bir şeyden canavar çıktı sanki.
İçinden hep benim canım aç.
Efe
Ağzı. Şurada. Şuraya koyayım. Ay ay ay.
Ne oldu?
Efe ne oldu?
Ya ne yapıyorsun?
İyi misin anneciğim?
Başta algılayamadım.
Efe içi bomboş oğlum.
Ay. Başta al.
Birinci bingo.
Sen
Ay!
kimsin?
Atın bakalım.
Efe bittin sen. Bakın.
Tamam oğlum dur, daha yemedi kendine gel.
Dur daha yemedin yemedin.
Kıpkırmızı oldu korkudan.
A- acıyı hissetti çocuk, uzaktan hissediyor çocuk. Teyzen dedi ki Efe'ye çok kolay bir soru soracağım. Eğer bilirse ona yüz T L vereceğim. Ama Efe bilemezse sadece bir T L. Kabul mü? Kabul dedi.
Çok basit.
Evet, o zaman alalım soruyu.
Gel bakalım otur şuraya.
Otur bakalım Efe.
Korkma, bir şey yok elimde ya. Çocuk iyice benimle işkillenmeye başladı. <laughs> Şimdi sana bir soru. on artı on kaç eder?
on artı on Efe. Çok kolay bir soru bir.
Yirmi.
Vay, bildi. Efe inanamıyorum.
Aferin.
Aferin Efe'ye. <laughs> Aa, küstü. <laughs>
Benden nefret etmeseydin.
Lay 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 lay. Hadi artık içiyorsun. Sana o kadar marş.
La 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 la.
<laughs> Aç Efe, Efe aç Efe, Efe kapıyı aç. Aç. <laughs> İsim Efe aç şu kapıyı, aç kapıyı. Çekilin, kapı açmıyor, kilitli kaldık. <laughs> Koş gidip bak, koş bak bakayım ne yaptı. Efe çok dikkatli götürmen lazım. Bundan sonrası sende iç kamera, salondaki kamera çalışıyor anneciğim. Çok dikkat et, tamam mı? Hadi bakalım, kazan mübarek olsun.
Sıcak çikolatan geldi.
Tamam bebeğim dur, içeceğim. Bir dakika, isimleri not almam lazım da.
Tamamdır.
Ay, içeyim. Çok sıcak mı?
Yok.
Tamam dur, birazdan içeyim aşkım. Şunları bir alayım.
Bak.
Oğlum buraya niye koydun? Şuraya koysana. Ya bu bazı isimleri not aldım da bazı isimler şey anlamadım niye yoklar.
Bence şuraya koy, dökülürse mökülürse.
Oo, gofretli mofretli.
Bence şuraya koy, dökülür belki.
İyiymiş.
İlk sene gelmesin.
Hayır, beceriksiz miyim ben Efe?
Ha, evet, hayır.
Der misin?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ne yapıyorsun, içmiyor musun?
Hayır. İçmeyecek misin?
Bakın iyi yapıyor musun ya? İçeceğim, ne acelesi var?
İç hadi.
Tamam oğlum içeceğim, merak etme. Derya gelsene bir. Ne? Tamam. Biraz ara verelim de şuna. Annen de hazırladın mı?
Hazırladım.
Anam, anam.
Ses geliyor. Suyla onun yüzünü bembeyaz
Aa! Ah deldi yüzümü. Aa! Oğlum ben bu yüzüme dünya kadar paralar yatırıyorum, yapma.
Yok artık.
Karala. Karala bembeyaz yaptı. <laughs>
Oğlum! Yazı tahtası sandı beni. Evladım.
Hayır, karışmayacaksın. İstediği gibi boyayabilir.
Yavaş vur.
Karışmak yok.
Ba- yavaş. Aa, üstüme başıma yapıyor.
Efe, Efe sadece yüzünü. Efe ya.
Teyze Casper gibi oldu. Casper videoda ilk başı.
<laughs> Şimdi, çünkü.
Biraz kay da ben oraya koşabileyim.
Bir, iki, üç. Bırakın. Bir, iki, üç. Bırakın. Bir. Aa, tutumu gitti, tutumu gitti. Ben.
Ay merak ediyorum, yavaşlatayım mı?
Ben şu an kaçmak istiyorum.
Kızmamış, altını yakmamız lazım. Bak büyüyor.
Yo. Aa büyüyor.
Oo!
Oo harbiden büyüyor.
Bakayım.
Dur bakayım bir dakika nasıl olacak merak ediyorum.
Onlar niye büyümedi hemen?
Bakalım.
Daha kızgın olması gerekiyordu.
Şaka yapıyorsun gerçekten.
At hepsini bakayım.
Kocaman oluyorlar. Renkliler nasıl oluyor acaba? Sen elin yanabilir, ben koyayım senin yerine. Arkadaşlar
Şimdi sıra
Vallahi ben bunu yemek istemiyorum.
karidese geçiyoruz. Karides büyüyor mu bilmiyorum. Ama balık mı kokacak, ne olacak?
nasıl pişiyor? Bak çünkü nasıl biliyor musun? Şeffaf ya, baksana. Elin gözüküyor.
Arkadaşlar çok sert bir şey, plastik gibi. Ya gerçekten plastik gibi. Hadi bakalım başlıyoruz.
Ya koy bakalım.
Atayım, atmayayım.
Allah.
Aa, o da oluyor.
Aa, oha bu daha bir...
Oo!
Arkadaşlar bu kocaman oluyor. Efendim bebeğim. Tabii. <laughs>
Allah. Hızlı gitmiyor tam.
Yürü be. <laughs>
Dönebiliyor musun? Ha? Bak dönebiliyorsun, iyi. Efe alıştın gibi ha?
Ben çok neden korkuyorum biliyor musun? Dönerken dengeyi kaybedip balerin gibi
Bak o şans da var ha. Onda o yani o şanslıysan öyle dönersin.
ha, ondan sonra da uçarsın dışarı.
<laughs> Şimdi
Ayaklarını öne itince öne.
Şimdi bana de, bana kullandır. Gel bakayım.
Te, annem yardım etsin.
Gel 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 hadi. Getir bakayım bana.
ben mi? Sen yardım edeceksin teyzene.
Yo sen hani çok biliyordun.
Hadi. Ben ne çok biliyorum.
Teyze sen çok biliyordun hani. Çok biliyordun ya hadi.
Ya ya ziyalık yaptım, atıyorum gel.
Benen niye öyle duruyor?
Çok hoşuma gitti böyle.
Hadi öğren. Ha, öğren hadi.
<laughs>
Tamam yardım edeceğim tabii ki de. <laughs>
Şimdi ya Efe yardım et teyzene oğlum.
Ay sen de yardım et, ben tutamam.
Gel bana yardım et, ben düşerim.
Sen de gel.
Tamam ben buradayım oğlum.
Derya sen de yardım et, çabuk gel buraya.
Tamam peki. Hı.
İkiniz de tutun. Efe çekil. Bak düş. Allah ben korkuyorum bundan.
Ya ne nasıl ben korkuyorum.
Teyze bin şuna.
İyi de masaya tutunsan daha iyi.
Anam.
Masaya tutun.
Gidiyor hemen.
Ya gitmiyor.
Gitmiyor. Sen götürüyorsun onu.
Heh.
Teyze ben
Bu nasıl alıştınız ya siz?
Ayağını düz tutmaya çalışacaksın.
ben doğuştan alışmışım buna.
Heh. Heh.
Ama bu gidiyor.
<laughs>
Aman ne komik.
O gitmiyor.
Ama gidiyor.
Gitmiyor. Düz binmen lazım.
Gitmiyor.
Gel bakalım seni bindireyim gel.
Beni mi?
Gel sen bin bakayım, bilebilecek misin?
İyi de ben te bir dakika dur.
Ver bakayım telefonu tut.
Bırak beni. Bırak. Bir bineyim.
Anne anne ne?
E ben giderken mi?
Telefonu bir tut bakalım. Telefonu tut.
Ya ne olur anne.
Dur.
Hadi.
Bindim. Ya bindim de.
Ver bakayım elini.
Bak.
Gidip düşmeyesin ha.
Çık çık.
Woo!
Yo iyi bak.
Allah ekber, Allah ekber.
Derya geliyor. Derya gel üstüme düşme sakın.
Bak. Bak geri de gidebiliyorum.
Tamam iyi anne.
Woohoo!
Gördün mü? Sen de böyle yapacaksın ya, çok zor.
İn bakayım.
Ay tut beni. Tut
Allah Allah, dur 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 dur. Aman diyorum, bekle.
beni. <laughs> İndim.
Teyze de, teyze.
Ha.
Ya birinin seni tutması lazım.
Bak şöyle. Bu taraftan bineceğim. Burada sarı ışık yandığı için burada da kırmızı ışık yanıyor.
Bakayım nasıl nasıl?
Norm burada normal araba gibi ışık yanıyor.
Tamam bir dakika.
E, kırmızı ışık ne oluyor?
Kırmızı ışık geri demek.
O, o ne?
Bu ön demek.
Tamam.
Normal sarı.
He, beyaz ışık. Dengede problem mi yaratıyor ki? Teyzem biniyor.
Yo bir şey yaratmıyor bir şey.
Ah bindim.
Evet, bindi.
Ben Allah
Bindim. Anam Allah Allah gidiyor.
<laughs>
ben korkuyorum.
Yavaş.
Anam bu gidiyor.
Abla ayaklarını geriye vereceksin.
Allah.
Abla nereye? Masanın altına mı gideceksin?
Aa yok. Hani niye yapamıyorum ben?
Bak burası mı geldi?
Bak. Abla ağırlığını veriyorsun o yüzden. Bak. Bunu
Gidip düşerim ben ya bundan.
Ben düşmüştüm zaten.
düşme. Ya en iyisi o zaman diğer aparata geçelim. Bari onda öğren.
Tamam olma dedim ne olsun, ben korktum vallahi korktum ya.
Tamam.
Bari.
Şimdi kaldır kaldır önce kolları.
Böyle de böyle böyle.
Hayır önce kaldır kolları. Evet.
Ben vallahi gidiyorum.
Heh. Şimdi otur. Çok ay çok şey yapma. Heh.
Bu çalışıyor mu şu an?
Hayır.
Efe çalıştırsana.
Çalıştır bakayım.
Niye çalıştırmadın anneciğim?
Ama teyze ilk başta gidecek, ortaya git.
Çalış tamam, çalıştır bakayım.
Sen bir çalıştır önce.
Ay korktum vallahi.
Durmak için ne yapacağım? Geri mi yapacağım?
D- dengede tutacaksın. Abla bak hoverboard'u dengede tutacaksın. Abla, abla.
Anam anam gidiyor.
Geri. <laughs> Ablacığım.
Oy.
Ablacığım beni dinler misin bir? Ne yapacaksın biliyor musun? <laughs>
Ayaklarımı da koyamadım.
Abla bak hoverboard arkada böyle dümdüz durmak zorunda.
Hı.
Bak ayaklarını niye koymuyorsun?
Anam.
Ha, geri yapacaksın durmak istediğinde.
Hemen gidiyor.
İkisi. Ha. Hayır sen öne doğru hafif meyil verdiğin için gidiyor. Ha. Evet.
Ay.
Geri yap. Ha bak. Anladı. Kavradı biraz tamam.
Tamam. Nutlar için bu.
Allah dönüyorum ben.
Geri yap, geri yap.
Teyze teyze.
Geri yap. Beni ezme sakın da.
Minik noob.
Hah. Anladın mı mevzuyu?
Çuk noob.
Anam anam anam.
Geri yap. <laughs> Masamı çizersen seni çizerim abla.
Allah. Çarpacağım.
İyi mi?
Ay.
Ayaklarını koyman lazım ama.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Kanter içinde kaldım.
Neden?
Teyze in.
Stres yaptım. Bir dakika arkadaşlar, gerçekten kesinlikle zevkli bir şey.
İneceğim.
Efe de önüne binsin mi?
Ha oldu.
Hayır.
Efe bir binsene.
Küt bir.
Yok hayır.
Dur bak bak bir dakika yapıyorum.
Süremiyor zaten kız.
Sürüyor annem işte. Efe sana bir şey diyeyim mi? Bir de niye süremiyor? Şu an senin boyuna göre ayarlı.
Aa geri geri gidiyorum.
Evet.
Geri geri gidin.
Abla boyuna göre ayarlasan tam olacak.
Ay.
Şu an senin boyuna göre ayarlı değil.
Anam anam.
<laughs>
Anneni. Ne yapıyorsun be sen?
İzliyordun annemi diyor. Ben diye ölsem sorun değil yani. Çok ayıp.
Anladın değil mi?
Bak hemen havalara bak.
Ya bak.
Sevdi bak, sevdi sevdi şu anda.
Bak şimdi bak. Ya. Kimse yapmadı.
Havalar. Havalar.
<laughs> Efe şu an sevdi.
Havalara bak havalara.
Bir daha yok.
Ay Allah.
Hava atıyordu teyze.
Ne oldu?
Hava atıyordu.
Tam Efe'ye dönmüştüm. Ne oldu?
Şu artistik patinaj. <laughs>
<laughs> Efe tam diyecektim ki bak.
Efe gel gel sen kullan dostum.
Tamam.
Tamam, bununla kullanmak daha kolaymış. Evet arkadaşlar ama geniş bir alanda deneyim. Böyle koltuk şey yapar.
Gerçekten öyle geniş bir alan, geniş bir alanda daha zevkli oluyor.
Derya beni evden kovacak yoksa.
Arkadaşlar hoverboard alanlar gerçekten denesinler bu aparatı almayı.
Ay.
Çünkü e, eğlenceli bir parça bu. Bence çok da pahalı bir parça da değil zaten. Bak Efe.
Aa bak yerleri boyadım.
Bak bak bak.
Oha.
Bak.
Ay oha.
Bak. Hadi anneciğim inme vakti.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
İniyorsun. Hadi bakalım.
Efe ne kadar hızlı kullanıyorsun ya?
Efe hadi. Efe.
Hayır. Ah!
Çocuğum hadi.
<laughs>
İn oğlum. <laughs> Ay ayağımı ezeceksin.
Allah kovalıyor beni. Çekil çekil çekil.
<laughs> Dur bakayım şunu kapatayım.
Allah!
Oğlum kapatacağım hadi.
Kaç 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 ödeyecek bizi yoksa.
Efe yerler çok... Neyse ben gideyim de babanı arayayım be.
Havalara.
Hadi in. Hadi in bakalım. İnme vakti Efe. Bir daha izin vermem.
Zaten
Üç, iki, bir. Değil mi?
Bizim için biraz evet, sıkıntılı olacak galiba. Ben kaşınmaya başladım peruktan.
Yapacak bir şey yok. Bu gece bunlarla yatacaksınız. Anlaştık mı? Hayır sakın. Aa, kuralı bozdun, sen cezalısın. İçeri yürü, limon yiyeceksin.
Ay bence... <laughs>
hayır.
Evet yürü içeri limona. Hayır hayır yürü içeri. <laughs> Görüşmek üzere, bay bay. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.